Emir, Efe neredesiniz? Ah, saklandınız mı? Hayır. Kapının arkasındasınız. Buldum. Aa, neredesiniz? Mutfakta mısınız? Hayır. Yatak odasında uyuyor musunuz yoksa? Buldum sizi. Aa, neredesiniz ya? Efe çok az kaldı orucumuzu açmamıza anneciğim. Neredesiniz? Emir. Burada mısınız? Ne yapıyorsun annem? Ah, Emir trenle oynuyor. Abi nerede? Emir, Efe. <gasps> Efe ne yapıyorsun? Efe sen ne yapıyorsun? Anneciğim oruçluyduk. Ne yap?
Ama anne ben unuttum.
Anneciğim bütün pizzayı yemişsin. Oruç gitti. Sen çocuksun. Horoz orucu tutuyorsun ama yememen gerekiyordu Efe. Neden yaptın anneciğim? Kafam mı karıştı? O pizzayı istettik de anneciğim iftar içinde.
Evet. Aa, bilmiyordum.
Daha yiyemezsin Efe, tamam mı? Neyse bilmeden olunca bir şey olmaz. Tamam mı? Ayranını da içme. Anneciğim içemezsin. Ayranını da içemezsin Efe. Hayır.
Anne tamam içmeyeceğim.
Hadi koş ellerini yıka bakayım. Yürü ellerini yıkamaya. Efe nasıl unuttun oruçlu olduğunu anneciğim ya?
Ama çok da acıkmıştım. Yemek de yedim, doydum zaten.
Efe öyle olmaz. Oruç tuttuğunda böyle olmamalı. Yıka bakalım ellerini güzelce. Köpürt köpürt köpürt.
Anne unuttum ben. Nereden bileyim?
Ama aklında tutman lazım Efe. Durula bakalım ellerini. Ha, ona kadar sayıp mı duruluyorsun? Aferin aferin. Köpürt köpürt köpürt. Şimdi yıkayabilirsin. Hadi.
yirmiye kadar saydı.
yirmiye kadar mı saydın?
Oo.
Efe. <laughs> Kurut bakalım.
Şimdi banyoya giriyorum. Çok hızlı bir
<laughs> Efe hadi şimdi yürü içeri. Nasıl unuttun sen bu orucu Efe ya? Ne yiyeceğiz akşam biliyor musun? Yemekleri pişirdik. Sen nasıl yiyeceksin? Karnını da doyurdun iftarda. Bana sofra kurulurken yardım edersin ama değil mi Efe? Tamam anneciğim, teşekkür ederim. Git bari kardeşinle oyna birazcık. Emir'in maması da hazır. Götürelim. Emir de mamasını yesin. Emir maman geliyor anneciğim. Emir. Bak.
Ama bir tek ben oruç tutuyorum. Bu niye oruç tutmuyor?
Bu da oruç tutacak.
Aa, Efe bebekler oruç tutamaz ki, baksana.
Bu da bir orucu tutacak.
O da mı horoz orucu tutacak?
Yani bir yemek yiyecek, sonra hiç su, su falan içmeyecek. Öbürü, öbürüne kadar hiçbir şey yapmayacak.
Anneciğim o bebek nasıl başarsın onu? O şimdi yemeğini yesin önce bir, tamam mı? Bakarız bu dediğine.
Hayır yemeyecek.
Efe ne demek yemeyecek anneciğim? Kardeşim bebek daha senin.
Yemeyecek bana.
Kardeşin yemek yemezse sonra halsizleşir Efe. O biraz büyüsün, senin gibi abi olsun. O da ya yemez, tamam mı? O da horoz orucu tutar. Sonra büyüdüğünüzde normal oruç tutarsınız siz de. Sen ne yapıyorsun bakayım?
Tabletimle oynuyorum.
Hangi oyun oynuyorsun?
Oyun oyun arıyorum.
Aa Efe ben şurada bir oyun gördüm. Çok güzeldi. Bu ne?
Hangisi?
Ya kedi Tom'a baksana bakalım. O ne yapıyor? O da oruç tutuyor mudur?
Bilmem.
Tutuyor olabilir bence.
Bence tutmuyor.
Bakalım. Tom oruç tutuyor mu? Tutuyor mu?
<laughs> Duruyor.
Sanırım. Sanırım tutmuyor. Tuvaleti de gelmiş. Aa, tuvaletini yapıyor bu Tom. <laughs> Bitti mi? Ne yapıyor bu Efe böyle?
Zorluyor ya.
<laughs> Yaptı.
Aha, on bir yaşına geldi.
Ah! Oley! Gerçekten on bir yaşına geldi. Şimdi pasta da kesecekler mi?
Yok. Şimdi değil.
Ne zaman? Yıka yıka ben.
İki yaş.
Aa, karnı acıkmış.
Bana ne oruç?
Annem karnı acıkmış. Yıkamasaydın önce onu. Karnı acıkmış Efe.
Hayır oruç, ilk oruç, o da oruç tutacak.
O da mı oruç tutacak? Anneciğim kedi sen tutmuyorsun. O nasıl tutacak? Hadi yemek yesin birazcık.
Bana ne, o da tutacak. Bizi tekrar ediyor.
Aa, bizi de biz de. Annem bak yemeğe gidelim diyor. Bakalım neler var bir göster. Oo, hamburger patates var orada, ondan yedir.
Bak ne yapacağız şimdi?
Acı biber verme.
Bak şimdi ne olacak?
Yanacak. Efe.
Ya.
<gasps> Eyvah. Oo, ejderha gibi aynı.
Yok bunu istemiyorum.
Bence hamburger patates ver biraz.
O zaman video izlememiz lazım.
Aa, neden?
O, o şey ücretli, ücretli.
Ha. Bitti mi? Şimdi yedireceğiz mi?
Aa, hamburger değil, içecek çıktı.
Nerede? Aa, o zaman waffle yedirebiliyor muyuz? Bak orada waffle var onun yanında.
Onu sevmiyorum.
Şu yoğurdu yedirelim, meyveli yoğurdu.
E bitti, doydu artık.
Aa, doymuş. Evet, o zaman hadi birazcık sev onu sen. Ben de kardeşine yemek yedireyim.
Sevme zamanı değil ki, uyuma zamanı onun.
Efe ben de kardeşine yemek yediriyorum, tamam mı?
Tamam.
Çok acıktı çünkü. Hadi gel bakalım minik.
O zaman oruç tutsun.
Minik. Yemek yiyelim mi anneciğim?
Yine oruç tutsun.
Efe oruç tutamaz, o bebek. Şunları kaldıralım. Tamam tamam, şimdi yiyeceğiz. Ağlamak yok. Şimdi yemek yiyeceğiz. Hadi bakalım.
Televizyon niye açılmıyor ya? Aa, uzaylı!
Anneciğim, biliyor musun abi uzaylılar var dedi evin içinde. Sen inanıyor musun Emir? Sen inanıyor musun anneciğim uzaylılara? Ben inanmıyorum. Bence yoktur. Söyleyelim abiye, o da korkmasın, değil mi annem? Evet bence de. Dur ben söyleyeceğim abiye şimdi. Sakladı kendini de buraya uzaylılar var diye. Efe! Anneciğim evin her yerine baktım. Uzaylılar falan yok. Korkma, tamam mı? Biz Emir'le baktık. Evde uzaylı falan yok.
Ama ben gördüm.
Anneciğim saklanmana gerek yok Efe. Yok. Efe. Efe uzaylı yok diyorum. Bak kardeşin de geldi. Gel Emir gel. Gel annem sen de gel. Gel Emir gel. Abi inanmıyor bize. Uzaylı var diyor hala. Efe ben içeri gidiyorum. Kardeşinle birlikte dur, tamam mı sen? Mutfağın oraya gidiyorum ben. Tamam mı? Korkma, Emir de senin yanında duracak. Hadi bakalım. Hadi sen de abinin yanında dur. Ben de mutfakta işlerimi yapayım. Girmedin Emir. Gel sen benimle dur. Gel abi kendisi. Abi hala orada saklanıyor. Emir sen gel. Abi istemiyor. Gel. Gel sen benim yanımda dur. Abi de izlesin. Gel anne. Ağlama. Ağlamak yok. Tamam mı? Abi kendi kendine otursun orada bakalım. Gel. Gel merak etme, buradayım. Ben buradayım. Sana bak oyuncaklar vereceğim. O ne? O ne? Eyvah anneciğim mutfağın kapısında bize el sallıyor. Ne yapacağız şimdi? Aa, Efe, Emir korkuyorum. Şimdi Emir? Emir neredesin? Emir. Uzaylı da yok yerinde. Emir, Efe neredesiniz? Efe koş, uzay U F O geliyor. Efe koş, kapıyı kapat annem. Koş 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 koş. Anneciğim iyi yaptın, artık giremez içeri. Kurtulduk ondan.
Ya, ya, ya buradan çıkıp camdan atlarsa?
Ben onu şimdi hemencecik kovacağım. Sen merak etme, tamam mı?
Ben onu kovacağım.
Kov annem, hadi koş kov gel. Efe oyuncakçıda saklambaç olmaz, buraya gel. Efe. Ah anneciğim oyuncakçıda saklambaç mı olur? Efe. Nerede bu çocuk Efe? Efe gel buraya Efe. Efe buraya gel anneciğim. Efe saklanma. Efe saklanma diyorum, gel. Efe buraya gel Efe buraya gel. Neredesin Efe anneciğim? Nerede bu çocuk ya? Efe? Efe gel buraya Efe.
Buraya. Buraya gel dedim. İstersen sana bir tane oyuncak alabiliriz. O zaman saklanmak yok, tamam mı daha? Hadi seç bakalım bir tane.
Kaçıyorum.
Kaçma, gel buraya. Anneciğim Benten yok ama. Oyuncaklarına bakabilirsin ama Benten değil bugün. Ufak bir oyuncak alacağız, tamam mı?
Bunlar değişiyormuş.
Evet, hadi seç bakalım, ufak bir oyuncak bulalım.
Nerede bulacağız?
Mira mı? <laughs> Şeyden korkuyor. Hadi seç bakalım ufak bir oyuncak. Baksana buna.
Isırıyor adam ısırıyor.
Yanağını ısırıyor. Kulağını yedi, kulağını yedi. <laughs> Bunlardan mı?
Ne çıkıyor ki zaten?
Bunlardan bir şey çıkmıyor anneciğim ya.
Araba çıkıyor. Araba çıkıyor buradan.
Ama bence güzel değiller.
Ama hızlı gidiyorlar ama.
Ha?
Hızlı.
Efe, en iyisi bir şey almadan çıkalım. Çünkü hiçbir şey beğenemiyorsun.
Biz baktığımız başka bakmadığımız yerler vardı galiba.
Yok Efe'cim, hadi çıkalım artık.
Tamam, şunlardan, şunlardan baktım ben de.
Anneciğim bir şey almak için almayalım.
Hayır, almak için değil.
Ne için?
Sevdiğim için.
Neyden?
Bunlardan.
Tamam hadi al bir tane.
Hüma.
Rüya geldi, Efe de geldi.
Şu an üç kişi var. Hüma da geldi. Süper. Arkadaşlar şimdi ip çekme yarışı yapacağız. Sandalyeler
Dikkat et anneciğim.
Evet, birazcık böyle gelelim.
Ben hiç çekmedim çok iyi.
Şimdi iki kişi seçeceğim. Efe ile Hüma olsun. Ela ya da Rüya olsun. Anlaştık mı?
Tamam.
Şimdi, şimdi ipin bu tarafına Hüma ile Efe geçsin. Rüya sen bu tarafa gel. Evet. Süper. Tamam mı arkadaşlar? Ben bu ortada duruyorum. Şimdi çekmeyeceğiz. Ama kendinize çok dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü yerler mermer olduğu için canınızı yakabilir. Anlaştık mı? Tamam. Dikkat ediyoruz düşmelere, sakatlanmamaya dikkat ediyoruz. Başla deyince başlıyoruz. Eğer Hümalar benim bu ayağım süpersiniz. O zaman ben sizden şöyle bir peynir pozu alayım.
<laughs>
Böyle bana bir peynir yapın ve başlayalım.
İki, bir.
İki, bir, başla. Hadi bakalım. Kim kazanacak? Ela'nın takımı mı? Hüma'nın takımı mı? Sanki Ela'lar kazanıyor gibi, sanki İki, evet. Ela'ya kocaman bir alkış. Ela ve Rüya. Süpersiniz arkadaşlar. Birer tane madalya. İlk turu Ela ve Rüya kazandı. Pembe mi istiyorsun? Hemen pembeyi veriyorum sana da. Hemen. Şimdi ikinci tura geçiyoruz arkadaşlar. Hemen hız kesmeden.